Güzel bir bebek turna.
Bebek turna.
Çok güzel boy maşallah. Büyüdü. Bıraktı mı? Önce kanat takmıştım ben. Kaçtı. Ne yaptın lan?
Ama manyak değil mi? Şu tutar mısın?
Peki.
Çek.
Var mı bir şey?
Çok.
Allah taşa vuracak.
Bir daha geliyor.
Biliyorum. Kaldırmazdım işte.
Aleykümselam.
Bugün de hayvan çok hareketli değil abi.
Nurullah telefona niye bakmıyor lan?
Telefonum arabada lan abi.
Vallahi mi?
Vallahi arabada lan.
Yazıyorum yazıyorum dedim, herhalde gitmediler bunlar.
Yok abi lan, arabada telefonum ya. Sen neredesin ya Arda abi?
Ne yapayım lan işte. Ya erken uyandım da. Dünden bir başım ağrımış.
Fark ettim. Mesaj yaptım zaten dedim.
He, gece gördüm.
Bu.
Erken de uyandım. Dedim şimdi bir iki saat şöyle bir durayım bakayım kendime de. Ondan sonra gideyim. Siz de önünüze geliyorsunuz.
Dur dur çekelim ya. Gel acık koklaşalım seninle.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım abi? Deniyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Var mı? Bulabildiniz mi?
Bak yaklaş.
Vallahi ikişer üçer parça tuttuk ya.
Takip çok zor.
Perch mü?
Şunlar.
Vallahi mi?
Pörç kadar. Sen ne yapıyorsun Arda abi?
Ne yapalım da çalışıyoruz, aynı devam işte.
Keyfin nasıl?
İyi şükür, bir sıkıntı yok.
Çay var mı? Gel bir çay vereyim sana.
Yo içtim. Yolda gelirken içtim ben.
Evet.
Böyle mankenlayım. Yapacağım ama.
Çap çap çap. Önemli değil. Yanaş.
Ne yapıyorsun Nurullah?
Ne yapalım abi araba. Şey.
Nasıl gidiyor?
Şükür abi bomba gibiyiz.
Merhaba abi.
Çok güzel.
Merhaba abi.
Çok güzel açtık şeyleri, sezonları. Böyle var ya. O kadar mutluyuz ki.
Ulan beni ığıl ığıl çek dedin. <laughs>
Lan var ya.
Akşama kadar sırtımı çek.
Sırtı çekmişsin oğlum ya.
Sabahtan akşama kadar.
Kör mü ne yapacağım?
Size dokunuyor, bana geliyor. Anlaşmam var balıklarla. Bak yine uçağı. Şu önümüzde bunlar sürü mü la, bu nasıl turna ben anlamadım ki.
Bunlar küçüldükçe sürü oluyor herhalde.
Şurada arada yosun var bence. O yüzden buralarda o hayvanlar.
Hı hı. Burada biraz da otlanması lazım ya.
Şeyin de öyle. Sülübük'te, Köprüköy'de.
Evet.
Biraz otlanınca kıyıdan işte ben şeyle daha çok seviyorum avı. Sığ olacak daları. Yani böyle rapalayla sığ dalarla çok keyifli oluyor.
Rapalan az hafif suyun üstünden gelecek, göreceksin hayvanı.
Göreceğim.
Rapalayı göreceksin.
Ben onu bir gün Köprüköy'de denk geldim yine geçen sezon. Acayip temizdi su ilk defa. Şaşırdım.
Köprüköy'de.
Köprüköy'de. İzliyordum böyle balığın takibini, gelişini.
Hı hı.
Bir de bir şeyler de öğreniyorum o arada. Hayvan nasıl hamle yapıyor.
Bölüm sonu canavarı gibi yani.
Ne arıyorsun sen şimdi burada? 11 kilo.
<laughs> Güzeldi.
Kocaman rapalayı tutuyor.
Belki benim de kısmetimde bu yani.
Olabilir ha. Hadi bak. Nasıl basıyorsun sen? Helal olsun.
Anlat istersen. Kokunamam diyecektim. Bak koparttı. Allah'tan içeri almış.
Ahmet. Al bir saniye gitsin.
Kokumu kokutma lan.
Kenara vursun adam.
Yemi yuttu mu ne yaptı la bu? Nurullah yem yok la ortada.
Hayvan nerede?
Elimde.
Ağzına bak.
Ağzında mı kaldı ki?
Çok yutmamıştı ama ya. Az yutmuştu ama.
Ucundaydı, onu gördüm.
Kenara atmış olabilir bak ha.
Attı mı diyeceğim, yuttu mu salak? Ağzında yok. Bu hayvanı daha tutmanın bir anlamı yok.
Yemimi ver.
O bir yerlere fırlattı bence de. Arkasına falan mı?
Benim görüş açımda yok oralarda.
Yok mu o taraftan? Olur mu?
Ben göremiyorum.
Neyse canı sağ olsun. Suya mı attı, ne yapalım? Hala buradaymış. Çok ince lider kullanıyor. Nurullah. Bunlar hep artı biliyor musun?
Evet evet.
İnce takım. Tek sıkıntı işte kepçeleyeceksin ha, böyle kaldırmayacaksın. Aldın mı?
Bıraktı. Aynen ya, dibimizde bak.
Hemen dipte vuruyor.
Çek istersen diyor.
İyi mi?
Bu var ya. Evet olabilir. Ne var la kardeşim, burada yutacak. Dur la dur la.
Vallahi bunu bir göster. Balıklar ne yapıyor?